on bir kişi.
Nerede dondurma Atalay?
Ne dondurması? Böyle abi yedi kişilik, sekiz kişi söyledik, on bir kişiye çocuk dondurma künefe getirdi.
Al baba çek şuradan elli. elli ben çektiriyorum. Ne haliniz varsa görün.
elli değil lan. Lan gel lan elli çektiriyorum diye altmış demedim mi?
Abi dur dur altmış dedin. Abi ben bana düşen payı veriyorum abi.
Götür abi geriye.
Ne kadar verdin abi sen?
Dört buçuk T L abi.
E, dört buçuk mu?
Beş değildi.
Ama öyle dedi, beş dedi, elli kuruş daha ver.
Değil mi on lira versene Bülent.
Abi on lira mı yok? Abi on lira ben zaten yerim köprüde.
Doğru söylüyor.
Kardeş sen
Abi yemem mi ben köprüden on lira?
Abi şunun adını çeker misin?
orada mı çalışıyorsun?
Adına bak ya.
Bu bizim bre ne?
Abi meclis, bakar mısın abi ya? Hatay meclis ya.
Abi zaten porsiyon on lira. Ben on liraya yerim zaten.
Kardeşim.
Ben ne anladım bu ısmarlamadan?
altmış.
Ya ayıp sana. Al baba çek atmış. Çek.
altmış.
Lanet olsun amına. Çek.
altmış.
Tamam vericiler.
Kalan on verdik mi?
Bizde o bizde.
Yok kapat ya.
Lan oğlum on bir kişilik getirdi çocuk, on bir kişilik lan.
Allah razı olsun.
Kaç kişilik getirdin?
on bir kişilik.
Ayıp. Sen hani
Şaka yapıyorsun.
Ne şeyini koyuyor, çatalını kaşığını da bak.
paraya düşkün bir... Sen hani paraya düşkün bir insan değildin?
E, verdim dedim.
Dört buçuk lira mı veriyorsun?
Şifreye girelim kanki.
Ne oluyor gençler burada? Evet.
Abi on bir kişilik künefe söyledik, adam ödemiyor.
sekiz kişilik parası yok.
Tam meclis güne güneylerden bu şeydir ya, ikram.
Efendim?
Kabul, ikram kabul edin.
Yok canım çıkıyorum işte ben de.
Yok kardeşim benim. Benim canım kardeşim, öz kardeşim ha.
Mehmet, Mehmet, Mehmet Bey'in ikramıdır bu.
Yok.
Arayayım mı?
Abi şimdi kim ne kadar verdi bana söylesin acele.
Abi ben dört buçuk verdim.
Ne kadar verdin?
Dört buçuk T L.
Sen ne kadar verdin?
Ee, beş dedi.
Yemin et.
Valla.
Vallahi çok güzel. Sen?
Peşin abi.
Peki.
Beş abi ver artık şu parayı.
Ne kadar?
on lira benden dedin.
Ver on lira. Ver, ver on lira abi. Bak ben on lira veriyorum.
Ya Veysel abi hadi.
Bak ben on lira. Abi on lira işte, Allah Allah. Ver abi.
yirmi lira abi.
Ne yirmi lira?
Yok mu on lira?
Bu on lira değil mi?
Dur şunu bozacağım, ver ver.
Ve iki onluk var mı? Onluk var mı? Ne kadar?
Dört buçuk lira para verdi sana.
Ben dört buçuk T L verdim işte. Abi ben beş demedim mi?
Dö Lan hiç utanmıyor mu lan dört buçuk lira?
Çıkmadı elli kuruş.
Adamda elli kuruş çıkmıyor ortak.
Bir de para düşkünü değilim.
Canı sağ olsun ortak.
Gelin haydi gel.
Ne? Künefe mi?
He künefe.
Evet. Sonun, sonunda ulaşabildik.
Malazgirt.
Abi on lira nerede?
Burada.
on lira mı ver lan?
Tam bunu Hamdi'nin hesabına yazın.
Abi on lira nerede? on lira nerede canım?
Kayboldu abi.
on lira nerede?
Hamdi bantlayık bunu Hamdi.
on lira nerede?
Ne on lirası be?
Adama yirmi verdik, on lira gelmedi.
Evet.
Atalay evde abi.
Atalay'da on lira.
Al abi.
Atalay'da abi.
Eser Bey'den on lira para.
Atalay. Atalay.
on liramı ver.
Para vur.
<laughs> Büyük,
Büyük.
Ne var evet.
büyük, ortak büyük mü hissediyor, küçük mü?
Açıyoruz.
Mavi mi kırmızı mı?
Vallahi.
Büyük hissediyoruz.
Lan niye lan bu ters sayıyor? He, geliyor.
Hazır mısın?
İki, bir, aç.
Yemin et. Al, Allah Allah.
Ta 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 ta.
Oo, Allah.
<laughs>
Ha.
Hadi. beş yüz bin. Şilesi nerede şilesi?
Böyle aç köpekler bir dakika.
Dur dur tabelaya yakım aydınlansın.
<laughs> Aydınlansın abi.
Abi şile nerede dökün.
Sile geliyor yolda.
Dök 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 dök.
Şunu ben havaya atayım, ters çevireyim.
Savaş Bey.
Bak ne olacak mı?
Bir dakika oğlum çevirme parçala. Bir bela vere bu işi.
Beraber fıstığı nerede bunun?
Fıstıksız mı?
Bir de bu.
Koyma koyma.
Ne münasebet.
Bu diyor dondurmalı gelecek.
Oğlum adama dedik bak.
Al işte.
Altana bak delikanlı ol.
Ama sonradan ama bak abi dedi onu orada ne yapamadım dedi ki fazla yaptım.
Adama vaatlerde bulundum. Hayır. O ne yapacak fazla biz zaten ki beş kişi.
Ortaya bak şurasını ortaya.
E oğlum ben on bir kişilik bu lan.
Savaş Bey eline sağlık.
Bak bir
Allah'ına kurban.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Allah'ına kurban kardeşim.
He he.
Afiyet olsun he he.
He he.
Oo.
He he he.
onun içinde başka bir şey yok mu?
He he. Anneannem de öyle diyordu.
Oğlum çok oğlum fazla koyma ha.
He he.
Afiyet olsun.
Savaş Bey eline sağlık. Yavaş bre yavaş.
Belki burası bak abi şuradan.
Oğlum kaçırmıyorlar önümüzden lan.
Merhaba dondurma var ya.
Bülent. <laughs>
Onun yanında.
Yavaş oğlum ya. Şunun göbeğine bak. <laughs>
Beni çek bak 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 bak.
Ne?
Bre.
Afiyet olsun.
Pilavdan sonra bu nasıl?
Lan o benim parçam benim. Abi hangisi en başa Allah Allah ya.
Bırak çocuğu lan.
Tamam. Oha oha oha. Bırak bırak bırak. Bırak Bırak bırak.
Oha. Oha.
Oha.
Oha.
<laughs>
<laughs> Oha. Lan paramparça. Tepsi yemeyin ha. Tepsi kalsın.
Böyle al böyle Meli böyle al böyle al.
Ben sana diyorum. Oğlum bıçak var lan orada hayvan.
At ağzına at lan oğlum at ağzına at.
Bak hele o hayvana bak.
Bırak ya bırak.
Bak. <laughs>